Grip, son zamanlarda grip vakası çok fazla artmaya başlamış.
Evet Türkan Hanım, özellikle grip, domuz gribi ve buna benzer birçok grip vakaları şu an ülkemizde yaygın olarak var.
Evet, İstanbul'da hele geçen gün seyrettim haberlerde Kartal'da grip vakasından, domuz gribinden dolayı bir ölüm olmuş. Aslında burada gıdacılara da çok iş düşüyor.
Mutlaka.
Ne kadar biz hani şey yapsak da bir gıda konusunda bilgimiz olsa bile ama bunun temelinde hijyen yatıyor. Hijyen olduğu için de en çok da bu bulaşma noktaları ellerden kaynaklanıyor. O yüzden bizim de işletmemizde personelimize el hijyeni hakkında daha detaylı bir eğitim verelim.
Evet Türkan Hanım, griplerin bulaşma noktaları, personellerin ellerini sık sık yıkaması, uygun dezenfektan kullanımı, üretim sahasında ya da toplu alanlarda dikkat etmeleri gereken kuralları onlara aktarmalıyız.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, o zaman personel arasında herhangi bir grip durumu olma varsa onları bir teşhis edelim. Maskeleri var zaten kullanıyorlar ama daha dikkatli bir maske kullanımı, üretime giriş ve çıkışlarda ellerin yıkanması, temas mümkünse insanların birbiriyle temasının aza indirilmesi ve bunun haricinde başka ne yapabiliriz ki işletmede?
Hasta olmayıp yakınları ya da ailede grip olan varsa sonuç itibariyle kendisine bulaşmış ya da taşıyıcı olabilir.
Tamam.
Bunun hakkında da mutlaka üretim sorumluları ya da şeflerine konu hakkında bilgi vermelerini sağlayabiliriz.
Olabilir. Onun haricinde işletmelerde nasıl bir bulaşma olabilir? Toplu mesela burada aşağı yukarı 35-40 kişi bir arada çalışıyoruz. Başka neler yapabiliriz?
Başka neler yapabiliriz? Ortak kullanılan malzemelerin, işte bardak, tabak, kaşık gibi malzemelerin özellikle yemekhane bölümünde daha ayrı yıkanması ya da yıkama suyuna dezenfektan ilave edilmesi bir önlem olarak karşımıza çıkabilir.
Hı hı.
Bunun doğrulamasını da firmalarda var olan laboratuvarların numune alarak test etmesi ve kontrol altında tutmasını sağlamalıyız.
Doğru. Aslında onlar bir şekilde bir önlem olabilir ama kim ne derse desin bunun en önemli nedeni el hijyeni.
Evet,
Evet, biz ellerimizi yıkıyoruz değil mi Melekciğim?
evet.
Evet yıkıyoruz ama nasıl yıkıyoruz, neyle yıkıyoruz o da belli değil.
Evet, su altında tutup sabunla biraz köpürdükten sonra tekrar durulama yöntemini yapıyoruz. Parmak aralarımız, tırnak uçlarımız, elimizin üst yüzeyleri, bileklerimiz, bunların hepsinin en az 15 saniye boyunca güzel bir şekilde yıkanması, daha sonra durulanması ve en son iyice nemsiz bir hale gelene kadar kurulanması gerekiyor aslında.
Tamam, o zaman şöyle diyebilir miyiz? Toplu olarak işletmelerde ilk önce dikkat edilecek konu personeline el hijyeni, el temizliği hakkında eğitim vermek.
El hijyeni. Evet,
İki, maske takmak.
evet.
Üçüncüsü,
Hapşurma ya da tıksırma esnasında yanlarında mutlaka kağıt peçete kullanmaları gerekiyor. Ellerini ne kadar yıkasalar da ellerini hapşurduklarında tekrar kontaminasyon, yani bulaşma olacağı için bunu da bir şekilde engellememiz gerekecek. Eğer personel eldiven kullanıyorsa eldivenini değiştirmeli, eldivensiz bir bölümde çalışıyorsa da ellerini tekrar sık sık yıkamalı.
Kim ne derse desin her şeyin başı eğitim.
Evet, eğitim, eğitim, eğitim.
Aynen, her şeyin başı eğitim.